Merhaba. Toplupaylaş nokta com'a nasıl üye oluruz isimli videomuza hoş geldiniz. Google'da da görmüşsünüzdür. Token vererek paylaşım yapma hikayeleri mevcut. Ancak bu token işlemleri hesabınızı elinizden alabilir. Lütfen dikkat edin. Paylaşım yapayım derken hesap bilgilerinizi paylaşma riski var. Token verip de bilmediğiniz kişilere güvenmeyin. Bizi deneyin, sonra karar verin. Kullanınca farkı anlayacaksınız. Token verdiğinizde bazı gruplara gönderi gitmediğinde bundan haberiniz olma imkanınız olacak. Yaptığınız gönderileri takip etme imkanınız olacak. Kullanıcı panelinden grup listenizi güncel tutma imkanınız olacak. Peki bunları o diğerleri yapabiliyor mu? Yapabilenler de bunun karşılığında belli bir miktar ücret istiyorlar. İşte tam burada yollarımız ayrılıyor. Beğenenler kendileri layık gördüklerinde sitenin en altında duran PayPal bağış butonu ile içlerinden ne geliyorsa ödeme yapabilirler. Bu da bizim size devamlı hizmet vermemize, kendimizi değiştirmemize ve daha iyi hizmet verebilmemize olanak sağlayacaktır. Şimdi üye olalım. Ana sayfada yeni kullanıcı yazan yere tıklayın. Kullanıcı adı, mail ve şifrenizi girin. Facebook kullanıcı kimliği yazan yere Facebook I D numaranızı eklemelisiniz. Facebook I D numarasını bulmak için buraya tıklıyoruz. Açılan sayfada işaretlediğim yere bakmanızı istiyorum. İşaretlediğim yerdeki adresi kopyaladım. G R A P H nokta facebook nokta com slash profil ismi şeklinde yazıp enter'e bastım. Ve işte aradığımız numara. Bu açıklama A B C forum nokta net için hazırlanmıştır. Ve bu işlemden sonra tek yapmanız gereken bize yetki izinlerini vermeniz. Yetki vermek yazan yere gelin. Devam edin. Geriye üç aşama kaldığını belirten bir yazı göreceksiniz. Şimdi Facebook'ta Murat Azamet isminden bir bildirim gelecek. Açalım ve kabul edelim. Şimdi sayfayı yeniliyoruz ve Facebook'a yöneleceğiz. İstekleri kabul edin ve herkes olarak seçin ki gönderilerinizi herkes görebilsin. Ve artık hazırız. Lütfen bir sonraki videoyu izleyin. Kullanımı hakkında detaylı bilgi bir sonraki videoda anlatılmaktadır.